Bir zamanlar gökyüzüne büyük bir merakla bakan Ege adında zeki bir çocuk vardı. Yıldızları ve gezegenleri öğrenmeyi çok severdi. Her gece teleskobunu açar ve gökyüzünü incelerdi. Bir gün parlak bir ışık fark etti. Ege bu ışığın sıradan bir yıldız olmadığını düşündü ve büyük bir keşfin peşine düştü. Yıldızın kaynağını araştırmaya karar verdi. Kendi küçük uzay gemisini yaptı ve aileye veda ederek gökyüzüne yükseldi. Evrenin sırlarını keşfedecekti. Nihayet ışığın geldiği galaksiye ulaştığında devasa ve parlak bir gezegenle karşılaştı. Ege, gezegenin sakiniyle karşılaştı. Varlık buranın bilgiye aç olanlara hitap ettiğini söyledi. Ege, burada öğrendiği teknolojilerle dünyanın yaşamını iyileştirebilmek için hazır hale geldi. Uzay kaşifi oldu.